Merhabalar, bu videomuzda roket motoru yapmaya çalışacağız. Yakıtta kullanılacak olan gerekli kimyasal karışımları yaptık. Ve ilk denememiz. Başardık lan. Ve birden fazla roket denemesi yaptık. Yakıt basıncının yetersiz olduğu kanısına vararaktan yeni karışımlar yapmaya başladık. Ve yeni yakıtla ilk denememiz.
Kapıyı kapıyı kapıyı.
Bu motoru rokette denedik ancak başarısız olduk. Bizim basıncı yüksek bir motora ihtiyacımız vardı ve denemelere devam ettik.
Su getir, su. Su getir, su.